Dibinin bir zayıf noktası vardır. Dış suru yekpare kayadır. Ama hemen altından daracık bir su yolu geçer. Nasıl, nasıl ateş taşı bozabilir? Suru aşağı ne indirebilir?
Surda gedik açılırsa miğfer dibi düşer.
Gedik açılsa bile kaleyi silip süpürmek için çok fazla, binlerce kişi lazım.
On binlerce.
Fakat beyim böyle bir güç yok.
Yeni bir güç doğuyor. Zaferimiz yakındır. Bu gece toprak Rohan kanına doyacak. Miğfer dibine yürüyün. Canlı bırakmayın. Savaşa! İnsanlar şafağı görmeyecek.